Elimizde park sandalyesinin, piknik sandalyesinin kabı. Piknik sandalyesinin eskide attık, kılıfı kaldı. Bu kılıftan çantamızın içine koymaya kibar bir poşet yapacağız. Devamlı çantamızın içinde duracak. Önce bunun bu askı olan yerlerini kesiyoruz. Piknik sandalyesinden kestiğimiz, o sandalyenin kılıfından kestiğimiz kumaştan eni 6 santim, 6,5 santim, boyu da 40 santim bir parça, iki parça kestik. Bunlar onun askısı olacak. Dikerken iki tarafından da ortaya katlıyoruz. Onlara tekrar katlıyoruz ve iki kenarından dikiş dikiyoruz. İki tane askıyı diktik. Şimdi yanlarını dikeceğiz. Önce düz yüzünden kenara yakın bir şekilde önce bir dikiş dikiyoruz. Düz yüzünden diktik. Şimdi ters yüzünden derin bir dikiş dikiyoruz. Biraz derin dikiş dikiyoruz. İki yanında diktik. Şimdi derin bir şekilde ağız kısmını katlıyoruz. Tahminen 1,5-2 santimden ağız kısmını katlıyoruz. Askılarını da dikiyoruz arkadaşlar. İki askının arası 16 santim kalacak şekilde ayarladım. Askılarını da birleştirdik. Normalde herkesin çöpe attığı piknik sandalyesi kılıflarından çantamızın içine çok güzel bir poşet oluşturduk. Bunu katlarız, hiç de yer tutmuyor. Bunu katlarız. Bu şekilde çantamıza koyarız. Hiç yer kaplamayacak bir şekilde çantamızın içine koyarız. Devamlı kullanırız.